Merhaba, hepinize iyi çalışmalar. Bu eğitimimde sizlere Qualcomm Yonga setine sahip cihaz yazılımlarının Fastboot'tan yüklenebilir hale getirecek script dosyalarını yazmayı öğreteceğim. Öncesinde Scatter kullanarak Fastboot ROM script yazmayı göstermiştim. Bunu da e, izleyebilirsiniz. Bu videomda yalnızca Qualcomm Yonga setine odaklanacağım. Başlayalım. Şimdi platform araçları indirmemiz gerekiyor. Bu platform araçları hepimizin bildiği A D B ve Fastboot araçlarını içeriyor. Zaten şurada da belirtmişler. Google'a Platform Tools yazıyorum. developer nokta android nokta com'un sitesine giriyorum. Buradaki U R L adresini yazarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi burada üç adet işletim sistemine uygun araç görüyorsunuz. Ben Windows olanı indireceğim. Mac ve Linux kullanıcıları ise bu alanlardan indirebilirler. Şimdi Windows'u seçip buradan indiriyoruz. Ben öncesinde indirmiştim ve bir klasöre çıkarttım. Şimdi burada bizim ihtiyacımız olan dört tane dosya var. A D B aracı, D L L dosyaları ve Fastboot aracı. Şimdi bir ROM klasörü açıyorum. Bu araçları buraya sürükleyip bırakıyorum. Şimdi platform klasörünü kapatıyorum. Burada bir adet yazılım var. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde RAW program ve patch dosyaları içeriyor. Bu Qualcomm Yonga setine sahip bir cihazın yazılımı olduğuna işarettir. Scatter dosyası bulunsaydı MediaTek Yonga setine sahip bir cihazın yazılımı olduğunu anlayacaktık. Şimdi burada yapmamız gereken partitionları incelemek olacak. Burada bir partition X M L görüyorsunuz. Bunu Notepad plus plus aracıyla bir açalım. Siz farklı bir Notepad de kullanabilirsiniz. Ancak şu an e, bizim için en verimlisi bu araç olacaktır. Bunu da sizler indirip kullanabilirsiniz. Şimdi şuraya yeni bir belge açıyorum ve burada size Fastboot'un çalışma mantığını özet olarak geçeceğim. Yani yükleme mantığı nasıl çalışıyor bunu bir bakalım. Ondan sonra kodlamaya geçeceğiz. Fastboot aracının mantığı şu şekilde. Eğer Fastboot modunda bir cihaza bir dosya yüklemek istiyorsanız flash komutu kullanmalısınız ve sonrasında bu dosyayı cihazın hangi bölümüne, hangi partition'ına yazacağınızı belirtiyorsunuz. Ben buraya partition name ismi veriyorum. Boşluk bırakıyorum. Sonrasında ise yazacağım dosyanın adını yazıyorum. Örnek veriyorum. Partition name nokta image dosyası. Şöyle ufak bir örnek göstereceğim.
Bu benim fastboot aracım. Fastboot yazıyorum. Tire help yazıp enter'a basıyorum. Bakın burada bir takım anlatımlar zaten mevcut. Şurada gayet güzel bir şekilde bir anlatımda bulunmuşlar. Flash argümanın ardından partition ismini ve sonrasında ise e, partition yazacağımız dosyanın adını belirtiyoruz. Şöyle bir örnek yapayım hemen. Fastboot flash deyip boşluk bırakıyorum. Örneğin boot image'i boot bölümünü yazacağım. Boot yazıp boşluk bırakıyorum ve hemen ardından boot nokta image yazıp enter tuşuna basıyorum. Fastboot flash metodu şu şekilde çalışıyor. Şimdi biz de araçlarımızı buna uygun yapacağız. Hemen bir dosya oluşturalım. İsmini flash nokta bat yapıyorum. Eğer sizde dosya uzantıları gözükmüyorsa görünüm sekmesine gelip dosya uzantılarını açmanız gerekiyor. Şu kısımdan görünüm ve dosya uzantıları. Eğer Windows yedi kullanıyorsanız seçeneklere gelip görünüm sekmesinden bilinen dosya türleri için uzantıları gizle tiki sizde işaretli olacaktır. Bunu kaldırıp tamama basın ve sonrasında dosya uzantıları gözükecektir. Burayı bat yapıyoruz ve enter'a basıyoruz. Şimdi bat dosyasını bir Notepad plus plus ile açıp bakalım. Bu bat dosyaları batch programlama dili ile yazılan dosyalar. Yani bir batch programlama dilini kullanarak bu dosyalara veri yazıyoruz ve bu veriler Windows tarafından okunabiliyor. Şimdi her batch dosyasını yazmadan önce düzen ve tertip açısından bir takım kodlar yazarız. Bu kodları ufaktan bahsedip hemen geçeceğim. Buraya herhangi bir komut yazıyorum. Örneğin buraya bir tree komut yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bakın burada bir kodun hemen ardından bana bir çıktı veriyor. Verdiği çıktıdan sonra ise tekrar ana panele geri dönüyor. Ancak burada bana hangi dizinde çalıştığıma dair bir çıktı veriyor. Ben bu çıktıdan rahatsız oluyorum ve muhtemelen yazılım yükleme esnasında ise bunlar fazlalık yapacaktır. Bizim bunları gizlememiz gerekiyor. Bunun için at echo off komut yazıp enter'a basıyoruz. Şimdi Tree'yi tekrar yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bakın burada hangi konumda çalıştığıma dair bir çıktıyı bu bölümde vermedi. Yani bu at echo off dosyasını bir kereye mahsus bat dosyamın üzerine yazıyorum. Ardından ekran şu şekilde kalabalık olacağından cls komutu yazıp ekranı temizleme kodunu kullanıyorum. Ve cls yazdım, enter'a bastım. Bir alt satıra geçtim. Şurada tekrar bir konum bilgisi bulunuyor. C M D dosyasının nerede çalıştırıldığına dair ben buraya bir imza eklemek istiyorum. Bir yazı eklemek istiyorum. Bunun için ise title komutunu kullanıyoruz. Title firmware yazıyorum. Enter'a basıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi firmware yazıyor. Bunu alıyorum. At echo off'un bir altına yazıyorum. Çünkü title e, firmware'da şu kısmı gözükeceği için ekran temiz şekilde başlasın istiyorum. Ardından C L S'i yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu kodları yazdıktan sonra alt satırlara geçebiliriz. Şimdi ufak ufak başlayalım. Partition X M L'i neden açtığımdan bahsedeceğim. Şimdi burada bir sürü dosya mevcut. Bu dosyaları hangi bölümlere yazacağımızı bilemeyiz. Örnek veriyorum, dummy nokta image dosyasını hangi bölüme, hangi partition'a yazacağız? Yani burada bir partition name mevcut ve bunu ben nereye yazacağım? Bunu nasıl öğrenebilirim? Onun için de partition X M L'e bakacağız. Başlayalım şimdi. A B L dosyası mevcut. Bu A B L'yi hangi bölüme yazacağımızı şuradan bakacağız. Kontrol F kombinasyonlarıyla bu penceremi açıyorum ve buraya A B L nokta elf yazıyorum. Burada bir çıktı aldık. Görmüş olduğunuz gibi file name iki nokta, daha doğrusu file name eşittir çift tırnaklar içerisinde A B L elf dosyası bulunuyor. Hemen sol tarafına geliyorum. Burada label'ın yanında çift tırnaklar içerisinde yazan bölüm benim partition name'im oluyor. Şöyle ufak bir deneme yapalım. A B L yazıyorum. Boşluk bırakıyorum ve hemen aynı satır içerisinde file name yanındaki kısımda da benim dosyamın ismi bulunuyor. Şu şekilde. Tekrar başa dönüyoruz. Şu dosyayı tekrar burada aratıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu dosya cihazı bu partition X M L içerisinde belirtilmemiş. Demek ki cihaza yazılması gereken, yani şu durumda fast boot modunda cihaza yazılması gereken bir dosya değil. Bunu es geçebiliriz.
Evet, burada bir e, boot image dosyam var. Hemen aynı satırı kontrol ediyorum. Zaten sarıyla kendisi işaretliyor. Label kısmı bana boot işaret ediyor ve e, boot image dosyası. Bunu da nasıl yazacağım? Buraya denemek için yazmıştım ancak şu kısmı almamız gerekiyor. Tekrar fastboot diyorum, flash diyorum, boot diyorum, boot nokta image deyip alt satıra geçiyorum. Burada b t f m nokta bin dosyam var. Bunu da bir aratacağım. Bakın, file name'im b t f m nokta bin, aynı satırı kontrol ediyorum. Bluetooth partition varmış ve Bluetooth partition'ına b t f m nokta bin dosyamı yazıyormuşum. Nasıl yapıyoruz? Tıpkı bu şekilde olmak zorunda. Şimdi sizler bunları böyle sırasıyla bakacaksınız. Mevcut, mevcut olan dosyaları mevcutmuş gibi buraya hepsini ekleyeceksiniz. Eklememeniz gereken bir takım dosyalar var. Bunları eklememelisiniz. Onları size söyleyeyim hemen. G P T dosyalarını Fastboot üzerinden yazmanıza muhtemelen cihaz izin vermeyecektir. Boşu boşuna hiç eklemeyin. G P T dosyaları yazmayın. Olduğu gibi kalsın. Şurada bir dummy image görüyorsunuz. Bu dummy image aslında boş bir dosyadır. Bir bölümün içerisini boşaltmak isterseniz, örnek veriyorum, bizler I M E I repair işlemleri yaparken cihazın içerisinden I M E I'yi önce bir temizleriz, içini bir boşaltırız. Bunu da Fastboot Erase komutuyla yaparız aslında. E, Fastboot'un mantığında e, nasıl flash yapıyorsak tersinde bir e, geri yükleme ya da bir ya da bir erase çalıştırabiliyoruz. E, Fastboot Erase, örnek veriyorum, modem S D bir bölümünü temizlemek istiyorum. E, her her cihazda erase komutu çalışmayabilir. Yalnızca flash komutları alan bir cihaz olabilir. E, bunlara zaten yer yer şahit olduk. Bunun için e, Fastboot flash işte yazdığı, yazmak istediğim bölüm modem S D bir dummy nokta image. Dummy dosyası boş, yani içerisi boş olan bir dosya olduğu için içerisine yazmış olduğumuz bölüm de boş olmuş olacak. O yüzden dummy'yi hiç boşu boşuna e, eklemeyin. Başka anlatmam gereken persist dosyası. Bazı cihazların persistleri kendilerine özel olurlar ve bu persist dosyalarını cihazlar yazmanız durumunda parmak izi, Wi-Fi ya da örnek Xiaomi'de Mi Cloud gibi e, bölümlere zarar verebilir. O yüzden persist image'i boşu boşuna hiç yazmayın. Eğer bu buraların içerisinde modem S T bir, modem S T iki, F S G, F S C bölümleri görürseniz mutlaka bunları da yazmayın. Zaten şurada Protected e, adıyla başlayan bir bölüm var. Bu bölüm size bunların e, spesifik bölümler olduğunu zaten belirtiyor. Bu bölümlere dokunmamanız gerektiğini söylüyor. Bunlar cihazların e, I M E I ve seri numaralarının tutulduğu bölümlerdir. Bunlara herhangi bir müdahale telefonunuzda şebeke servislerinin ve baseband gibi bir takım e, yerlerin bozulmasına sebebiyet verebilir. O yüzden bu kısımları mümkünse hiç kullanmayın. Yani buradaki partitionları ve e, yanlarındaki file name kısımlarını hiç kullanmayın. Zaten partition X M L'de buradaki file name'leri boş bırakmışlar. Eğer cihazın içerisini ben tamamen boşaltacağım, ben e, cihazımda bir kalıntı bırakmak istemiyorum, ne I M E I numarası ne seri numarası olmasın, ben e, Engineer Firmware yükleyeceğim diyorsanız file name kısımlarına dummy nokta image yazıp bunları e, QFile veya bir takım e, Qualcomm Yonga setlerine yazılım yükleyen programlar vasıtasıyla yükleyebilirsiniz. Şimdilik buraya kadar e, siz bunları böyle teker teker ekleyeceksiniz. Ben videoyu çok uzatmamak adına bu kısımları alt tutuyorum. Partition X M L'le bir işim kalmadı. Buraya gelebiliriz. Bütün bu işlemler bittiği zaman, yani bu e, kodları yazdığınızı varsayarak devam ediyorum. Ekrana bir pause komutu yazıyoruz. Bu pause komutu bizim ne işimize yarayacak diye sorarsanız şu işimize yarıyor. Ben buraya herhangi bir komut yazıp enter'a basarsam bana çıktısını verir ve programı sonlandırır. Normal şartlarda olması gereken budur. Yani şöyle ufak bir deneme yapalım. Notepad plus plus ile açıyorum. Şu ilk üç satırı alıyorum. Buraya geliyorum. Bakın burada echo f diye bir komut yazdım. Komutu buraya yazıyorum. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Bakın pencere geldiği gibi geri gidiyor. Bu olayı durdurmak adına pause yazıyorum. Kaydediyorum ve çift tıklıyorum. Gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi burada bana F diye bir çıktı verdi ve ben penceremi artık görebiliyorum. Açıldığı gibi geri kapanmıyor. Yani yazılım yükleme sırasında e, yükleyen kişi siz veya bir yerde paylaştıysanız pencere çalıştıktan sonra bir anda kapanırsa yapmış olduğunuz script'in ya da programın bozuk olduğunu düşünecektir. Ya da bir hatayla karşılaşmış mı bunun bilgisini öğrenemeyecek. Bu kötü bir durum olur. Bu yüzden buraya pause komutunu yazıyoruz. Aslında script bu kadarıyla yeterli bile. Ee, bu echo off komutları ve pause komutuyla bitirmemiz aslında başlı başına yeterli. Bunlar ana bölümlerimizdi. Şimdi yapmamız gereken şöyle bir durum var. Eğer isterseniz o da bazı bilgilendirme metinler oluşturabilirsiniz. Örneğin ben echo komutu kullanarak ekrana yazı yazabiliyordum. Bunu burada zaten gördünüz.
Ben şu an cihaza hangi veriyi yazıyorum, bunun benim e, yazılımı ya da script'i paylaştığım kişi görsün ya da ben takip etmek istiyorum, böyle görsel gözüksün diyorsanız echo komutuyla bazı kodlar yazabilirsiniz. Örnek göstereyim. Bunun gibi Türkçe karakterler kullanmamaya özen gösterin. Çünkü e, Batch programlama dili bildiğim kadarıyla Türkçe dili desteklemiyor. Buraya I harfi yazarsanız değişik bir karakter gibi gözükebilir. En son kısma da bunu yazabilirsiniz. Bir de şöyle bir kısımdan size bahsedeyim. Cihazda genellikle e, F R P kilitleri bulun, bulunabilir. Bu F R P kilitlerini yazılım yükleme esnasında kırmamız mümkün. Şöyle bir olay yapıyoruz. Hemen partition X M L'i açıyoruz tekrardan. Buraya F R P yazıp Enter'a basıyoruz. Bakın F R P diye bir bölüm var. Ve bir hiçbir dosyada saklanmıyor. F R P bölümü normalde yazılım yükleme esnasında muhtemelen boş bırakılmış. Yani F R P kilidi cihazda bulunmuyor. Bu şu anlama gelir. F R P, F R P bölümünün içerisinde bir dosya olmadığı durumda cihazda F R P bulunmuyorsa, cihazda F R P bulunduğu durumda biz F R P dosyasının içini boşaltırsak cihazdan F R P kilidi kalkmış olur. Bu yüzden şöyle bir komut yazabiliriz. İstersek fastboot flash F R P dummy nokta bin yazarız ve dummy nokta image yazarız ve F R P'nin içerisini boş bırakmış oluruz. Ya da istersek res <laughs> konuşamadım. Fastboot erase F R P yazarak da içerisini boşaltabiliriz. Bazı cihazlarda F R P kilitleri F R P bölümünde tutulmaz. Bazıları da config'de tutulur. Bunu da öğrenmek istiyorsanız partition X M L'e gelip config yaratın. Bu X B L config bu değil. Geçiyorum. Bu da değil. Geçiyorum. Burası yine X B L config. Bu değil, geçiyorum. Bu değil, geçiyorum. Bakın config isminde bir label'ım bulunmuyor. Burada bulunsaydı buraya fastboot erase config yazabilirdim. Bulunmadığı için yazmıyorum. Direkt burada F R P yaratıyorum. Bakın hemen F R P'yi buldum. F R P burada gözüktüğü için bunu buraya yazıyorum. Cihazın içerisini boşaltmak isteyebiliriz. Yani kullanıcı verilerini de silmek istersek ne yapacağız ondan bahsedeyim. Fastboot erase user data.
Bu komut yazdığımız zaman cihazın içerisindeki bilgiler sıfırlanmış olacak. Eğer bu komut yazmazsak cihazın içindeki bilgiler sıfırlanmaz mı diye bir soru sorarsanız bunun iki tane cevabı var. Birincisi, cihazın üzerindeki yazılımı cihaza yüklediğiniz durumda içerisindeki veriler silinmeyebilir. Ama cihazın üzerindeki yazılım dışında üst yazılım veya daha düşük bir yazılım yüklemeniz durumunda cihaz içerisindeki verileri silebilir. Böyle bir bilgi aklınızda bulunsun. Ben genellikle yazılım yükleme esnalarında bu iki komutu mutlaka yazıyorum. Şimdi dosyamı kaydediyorum. Ben bu dosyayı nereye atmıştım? ROM'un içerisine atmıştım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu yazılımın içerisindeki tüm dosyaların burada olması gerekiyor. Yani flashboot neredeyse o da burada olmak zorunda. Şimdi şu durumda ekran çok kalabalık ve çok kötü gözüküyor. Bunu nasıl çözeriz? Yeni bir klasör açalım. İsmini de ROM yapalım. Burada görmüş olduğunuz tüm dosyaları kontrol A ile seçelim. Flashboot'ı kontrol tuşuna basılı tutup bir kere üzerine tıklayalım ve seçimi üzerinden kaldıralım. Tüm dosyaları ROM klasörü içerisine atalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir düzen sağlamış olduk. Ancak ben bu komutu çalıştırırsam hiçbir işe yaramayacak. Çünkü kodlar bu kısmı çalışmaya çalışıyor. Bunu nasıl çözeriz? Hemen şuraya geliyorum, S T yazıyorum, boşluk bırakıyorum ve ROM yazıyorum. Yani program çalışır çalışmaz ROM klasörünün içerisine girecek ve buradaki komutları çalıştıracak. Şimdi karşılaşabileceğiniz bir takım hatalardan bahsedeyim. Birincisi, bazı bilgisayarlar Fastboot ve A D B araçlarını yönetici olarak çalıştırmadığınız durumlarda cihazı görmeyebiliyor. Bunun için de bir yol var. Aslında bunun konusunu daha önceden paylaşmıştım. Hemen bulalım. Evet, şöyle bir durum var. Bakın. Şimdi bazı bilgisayarlar dediğim gibi A D B ve Fastboot araçlarını yönetici olarak çalıştırmadan çalışmıyor ya da cihazı görmüyor. Onun çözümü için bunu yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. Biz bunu yönetici olarak çalıştırırsak bu dosya kendini burada değil de Sistem otuz iki içerisinde görüyor. Yani şu kısımda görüyor, bakın. Bu kısımda da ROM klasörü bulunmadığı için hata veriyor. Bunun çözümünü de burada paylaştım. Burada bir kod var. Bu kodu kopyalayalım.
Flashboot dosyamın en üst kısmına, en üstüne yapıştıralım. Bu program, programı yönetici olarak çalıştırdığımız durumda veya çalıştırmadığımız durumda fark etmiyor. Flashboot ve ROM klasörünün bulunduğu dizini buluyor, getiriyor ve o klasöre geçiş yapıyor. Bundan sonra kodlar sırasıyla teker teker çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle ufak bir düzen sağladık. İsterseniz sizler bunların içerisindeki e, yüklemediğiniz, yani örnek veriyorum ben burada G P T'leri yüklemiyorum. Bu G P T dosyalarını silebilirsiniz. Böylece zamandan yazılım yükleme esnasında zamandan tasarruf ve upload ve download esnasında da ise boyuttan tasarruf edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar.